Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz davet sofralarınızda ve akşam yemeklerinizde severek hazırlayabileceğiniz içi lokum gibi pişen çok da lezzetli bir ana yemek olan tavuklu kağıt kebabı. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle tavuğumuzu marine etmek için genişçe kasemizin içerisine 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 2 diş sarımsak, yarım tatlı kaşığı karabiber, pul biber, kekik ve yeteri kadar da tuzumuzu ve 1 yemek kaşığı yoğurdumuzu da ilave ettikten sonra iyice karıştırıyoruz. 400 gram küp küp doğranmış tavuk etimizi de koyup bir güzel karıştırıyoruz. Marine etmiş olduğumuz tavuk etlerini 1 saat kadar buzdolabında dinlendirmeye bırakıyoruz. Dolaptan çıkarttığımız tavuk etimizin içerisine 4 adet küp küp doğramış olduğumuz patateslerimizi, 2 adet iri parçalar halinde böldüğümüz kuru soğanlarımızı ve 3 adet de doğranmış yeşil biberlerimizi ilave edip karıştırıyoruz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı da ilave ediyoruz. Bezelyelerimizi en son katıp karıştırıyorum arkadaşlar. Konserve bezelye kullandığım için ezilip dağılmasın diye. Kağıt kebabımızı pişirmek için 2 adet yağlı kağıt kullanacağım. Fırın tepsimizin içerisine kağıdın bir tanesini seriyoruz. Hazırladığımız malzemeyi de kağıdımızın içerisine yerleştiriyoruz. İkinci pişirme kağıdımızı da üzerine serip kenarlarını iki ucundan kıvırıyoruz. Gördüğünüz gibi uçlarından sıkıca kapattım. 180-200 derecelik fırında pişiriyoruz. Evet, yemeğimiz fırından çıktı. İnanın bana mis gibi koktu. Yanında pilav ve salata eşliğinde servis edebilirsiniz. Bu güzel yemeğimizi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve o güzel yorumlarınızı bekliyorum.